Ufukta bir gemi var. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel. Rüzgar gibi es de gel. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin kıymetli mensupları, protokol üyelerimiz, değerli kurum müdürlerimiz, kıymetli misafirler ve sevgili gençler. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz altıncı yıl dönümü ve on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak amacıyla hazırladığımız programımıza hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, halk oyunları gösterisi, Atatürk'ün gençliğe hitabesi ve gençliğin ataya cevabının okunması, karate ve kickboks gösterileri, şu sonsuz koşu şiirinin okunması, jimnastik gösterilerinin sunumu, O Geliyor şiirinin okunması, müzik dinletisi, ödül töreni ve kapanış. Kıymetli misafirlerimiz, sizleri Türk'ün başbuğu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz ruhları başta olmak üzere vatanımız uğrunda canlarını vermekten çekinmemiş tüm şehitlerimizin, gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.
Öğrenci grupları rahat. Hazır ol. Bayrak, flama, al. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için dikkat.
Bayrak, filaba, indir. Rahat.
Sizler, yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni izleyeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği amaca, bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Atatürk. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Kartepe İlçe Gençlik Spor Müdür Vekili Sayın Haluk Kuzu'yu kürsüye arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Siyasi Parti Başkanlarım, yöneticilerim, Sayın İlçe Müdürlerim, kıymetli şube müdürlerim, başkan yardımcılarım, meclis üyelerim, muhtarlarım, protokol üyelerim, değerli öğretmenlerimiz, basın mensubu arkadaşlarımız, saygıdeğer misafirlerimiz ve geleceğimizin teminatı sevgili gençler. Sizleri en içten duygularımla selamlıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı törenine hoş geldiniz.
Bugün milletimizin bağımsızlık yolunda attığı en önemli adımlardan birinin on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yüz altıncı yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak kurtuluş mücadelemizi başlattığı bu tarih yalnızca bir başlangıç değil, aynı zamanda gençlerimize emanet edilen büyük bir sorumluluğun da göstergesidir. Atatürk, Türk milletinin bağımsızlık, özgürlük idealini gençlere emanet ederek geleceğimizin teminatı olan sizlere duyduğu güveni göstermiştir. Bu yüzden on dokuz Mayıs yalnızca bir anma günü değil, aynı zamanda gençliğin özgüveninin, azminin, kararlılığının bayramıdır. Sevgili gençler, bugün bizlere düşen görev bağımsızlık meşalesinin hiç sönmeden nesilden nesile aktarılmasını sağlamaktır. Sizler çağın gerektirdiği bilgiyle donanmış, milli ve manevi değerlerine bağlı, ülkesine ve milletine gönülden hizmet etmeyi amaçlayan bireyler olarak bu kutsal emaneti taşıyacaksınız. Unutmayınız ki yarının güçlü Türkiye'si sizlerin omuzunda yükselecektir. Bilimin, sporun, sanatın ışığında ilerleyen, tarihine sahip çıkan, geleceğe umutla bakan bir gençlik milletimizin en büyük güvencesidir. Bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Sizleri saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ulusal oyunlarımızı öğrenmek bir şeref, öğretmek ise kutsallık kazandırmaktır. Atatürk. Kartepe Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibi tarafından hazırlanan halk oyunu gösterilerini sunmaları için ekibimizi sahneye davet ediyorum.
Yükledim kıratıma, torula kımasını, yükledim kıratıma, torula kımasını, neden öğrendim yarım, adam aldatmasını, yükledim kıratıma, hep katıldım kayları, sayar mısın sen benim gibi ayları, sayar mısın sen benim gibi ayları, ah vayları vayları, geldi kiraz ayları, ah vayları vayları, geldi kiraz ayları, on beş yaşında kızın sallanı, on beş yaşında kızın sallanı, şalları. Gidemedim torula da ben yorula yorula, gidemedim torula da ben yorula yorula.
Vermedi senin nenen, iki gözü kör ola. Vermedi senin nenen, iki gözü kör ola. Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenlerin? Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenlerin? Aca nasıl geçiyor da bizsiz geçen günlerin? Aca nasıl geçiyor da bizsiz geçen günlerin? Uyun horlama uyun, tavan tahtası gibi. Sarılayım sana yaban asması gibi. Ye ye beni ye beni, yiyecek misin beni? Avucasını nene diyecek misin beni? Av domuz nene da diyecek misin beni? E kız hocamı aldın yoksa kocamı aldın? E kız hocamı aldın yoksa kocamı aldın? Kör müydü gözlerim hani gecemi aldın? Kör müydü gözlerim hani gecemi aldın? Akar Maçka deresi karışır denizlere. Kurban olayım ne kız o sevdalı gözlere. Kurban olayım ne kız da bu sevdalı gözlere.